Eğer kiracınız ile evin tahliyesi konusunda anlaştıysanız kiracıdan tahliye taahhütnamesi almayın. Onun yerine tahliye anlaşması yapın. İkisi arasındaki farkları ve yapılması gerekenleri bu videoda açıklıyorum. Tahliye taahhütnamesi adı üzerinde tek taraflı bir taahhüttür. Günü geldiğinde ev sahibi tahliyeyi talep etmez ve bir ay içerisinde işlemleri başlatmaz ise tahliye taahhütnamesi geçerliliğini yitirir. Tahliye anlaşması ise mal sahibi ile kiracının tahliye tarihini karşılıklı olarak kararlaştırdıkları bir protokoldür. Biliyorsunuz kira uyuşmazlıkları zorunlu arabuluculuğa tabi. Bu nedenle bir arabulucu olarak ev sahiplerine önerim, kiracıdan tahliye taahhüdü almaktansa arabulucuya giderek tahliye anlaşması yapın. Çünkü kiracı tahliye taahhüdüne uymaz ve o tarihte taşınmazdan çıkmaz ise sizin yapabileceğiniz tahliye taahhüdüne dayalı icra takibi başlatmak olacaktır. Bu durumda kiracı takibe itiraz edebilir ve itiraz edilen takip durur. Siz takibin devamı için itirazın kaldırılması davası açmak zorunda kalırsınız ve dava sonuçlanmadan da tahliye gerçekleşemez. Oysa ki arabulucu nezdinde yapılan tahliye anlaşmaları doğrudan ilamlı icra takibine konu edilebilir. İlamlı icra takibine ise itiraz edilemez. Böylece çok kısa sürede taşınmazın tahliyesi sağlanmış olur.